Benim kaynımın karısı kurnaz. Yemin ederim. 3 aydır bana burada bu bahar temizliğini yaptı, bitirmedi. Sonbahar geldi, ben hala bahar temizliği yapıyorum bu kadına ya. Ben de kollarım tutmuyor Allah aşkına. Kulağıma getiriyor halı kirli. Halı kirli, gel bir de yıkayalım. Ya gitmiş bir çay koyuyor. Ya gel bir de yıkayalım, bir de koyarız o çayı. Benim bütün komşularım tatilde, benim çileme bakar. Ya git o yengen çağır. Bu kimdi? Ay Neriman arıyor. Ay bu yapmacı kadına ben ne diyeceğim? Ay. Ay bunu bana ver.
Neriman.
Ay Cemile canım.
Ay benim çok sevdiğim komşum benim.
Kız ne güzel görünüyorsun öyle. Nerelerdesin?
Bana ne olsun işte geziyoruz. Sen ne yapıyorsun asıl?
Ay canım biz de tatildeyiz. Baya baya yandım ya. Sanki sen de yanmış gibisin.
Evet evet bayağı kara görünüyorsun. Senin yüzün zaten karadır, iyice kara olmuş. Çok güzel görünüyorsun.
Anlamadım.
Bana benden olsun, ben de tatildeyim canım. Çok sıcak buralar.
Ay nerelerdesiniz? Nerede tatildesiniz?
Nerede ama? Şey tarafında. Adını bile söyleyemiyorum ya. Değişik bir yabancı bir ismi var.
Ay yurt dışı mı yoksa?
Onun gibi.
Ha, oraları bir göster, çok merak ediyorum.
Buralarımı göstereyim. Ne ana ben sana ne göster? Tabii bekle göstereyim canım. Ay ne kadar sıcak. Ne kadar havuza giriyordum. Ben de tam o arada aradım canım benim. Ay 5 dakika bekler misin? Ay. Hello. Canım benim.
Bu nasıl bir havuz? Çok büyük sanki çocuk havuzu gibi.
Evet evet bu havuz çok güzel bir havuz. Bir havuzda bir tane efendim. Sadece ben girebiliyorum. Hani korona var ya, o açıdan. Özel yerdeyiz yani.
Güzel çocuk havuzu eski bir şeye benziyor.
Çok güzel çok güzel. Ben seni sonra arayayım mı? Belanı versin. Niye bu kadar meraklı bu kadın? Ay Allah'ım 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 Allah'ım. Bu yapmacık kadınla benim başım belada ya. Ay. Neyse girmişken biraz keyif yapayım bari, ne yapayım? Yenge. Gelme o yukarıda gelme, yıkamıyorum vallahi ya. Yıkamayacağım yemin ederim.
Yenge çek gelsin. Çek gelsin güzel. Aferin yenge, kurban olsun sana. Ne kadar güzel yapıyorsun. Gel buralarını yap, buralarını. Güzel buralar de. Güzel yap o. Ha. Bir şey olmaz yenge yapsın. Sıcaktır ya.